Yıldırım Mahallesi Paşasaray Sokak'ta 3 nolu otopark karşısında bulunan Kaya Çağrı Et Market'in açılışına Belediye Başkanı İsmail Ok, başkan yardımcıları, oda başkanları ve çok sayıda davetli katıldı. Okunan dualardan sonra İsmail Ok'un kısa bir konuşmasının ardından kurdele kesildi.
Hocam zaten bütün güzel sözleri söyledi. Allah tekrar hayırlı uğurlu mübarek etsin. Rahmanirrahim. Allah hayırlı uğurlu mübarek eylesin. Bol bereketli kazançlar etsin inşallah. Güler yüzlü bir de
Selamünaleyküm, hayırlı olsun.
Tamam, ben gerekeni yaparım.
Kaya Çağrı Et sahipleri Nuri Kaya ve Nurullah Kaya, KRT Haber'e yeni işyerleriyle ilgili şu bilgileri verdi.
Firmanız hakkında Çağrı Et Kasabı kaç yıllık?
Çağrı Et Kasabı 1991 yılında 5.
Ne zaman bu sektöre girdiniz?
ayın 7'sinde girdi. 95 yılına kadar Mehmetçik Caddesi'nde hizmet verdik. 95 yılından sonra da Hay binasında Çağrı Kasabı olarak hizmetimize devam ettik. Hay binasının yıkılacağından dolayı, tadilatından dolayı veyahut da mülkiyeti kendimize ait olan bu mekana güzel, kendimize yakışır, Balıkesir halkına yakışır hizmet etmek için burasını açtık.
Şimdi Kaya Çağrı Kasabı'nda bundan sonra ürün çeşitliliği bol. Öncelikle eski dükkanımıza diyelim. Yani reyon olarak biraz daha dardık. Biraz daha hizmet olarak fazla müşterilerimize rahat hizmet veremiyorduk. Burası büyük, rahat bir mekan. Burada çeşitler daha bol. Herkes istediği şekilde, istediği gibi tek tek, tane tane, kilo kilo etini rahatlıkla alabilecek.
Daha hijyenik.
Hazır köfte var.
Hazır köftemiz var, şişimiz var, tabii güvecimiz var, meşhur güvecimiz var.
Sanırım güveç falan da yapıyorsunuz galiba.
Kuzu şiş, pirzola beyti. Yani et olarak akla gelebilecek her şey bu dakikadan sonra Kaya Çağrı Kasabı'nda mevcut.